5 yıl aradan sonra yeniden seyirci karşısına çıkmaya hazırlanan program kısmetse olur. Aşkın Gücü adı ile seyirci karşısına çıkacağını geçtiğimiz günlerde duyurmuş ve başvuruları kabul etmeye başlamıştı. Bu kez bir tanıtım fragmanı ile seyirci karşısına çıkan kısmetse olur. Aşkın Gücü programının tanıtım fragmanı tüm sosyal medyaya etkisi altına aldı daha önce 7 erkek ve 7 kadın ismin yarıştığı kısmetse olur programında bu kez 9 kadın ve 9 erkeğin aşk için yarışacağı öğrenildi. Öte yandan kısmetse olur. Aşkın Gücü programının fragmanı ile birlikte yayınlanacağı platform ve sunucu da netleşti. Kadınlar ve erkeklerin ayrı evlerde yaşayıp, gün içerisinde bir araya gelerek birbiri ile flört etme seçeneği bulabileceği kısmetse olur. Aşkın Gücü programının tanıtım fragmanı sonrasında yayıncı platformu netleşti dijital mecralardan seyirci karşısına çıkacağı öğrenilen kısmetse olur. Aşkın Gücü programının yayın adresi YouTube oldu. Sunucusunda da değişikliğe giden kısmetse olur. Aşkın Gücü programı, bu sezon seyirci karşısına Öykü Serter'in sunumu ile çıkacak.